Merhabalar değerli izleyiciler, günün beşinci videosuyla karşınızdayız. Maalesef bilindiği gibi Hizbullah Genel Sekreteri Nasrullah'ın saat on beşteki Türkiye saatiyle on altıda konuşmasını takip ettik. iki saat boyunca konuştu, dolayısıyla vaktimizi çaldı. Ne konuştuğunu aktaracağız ama güzel bir paylaşım var. Nasrullah konuşuyor ama hiçbir şey söylemiyor. Her zaman olduğu gibi boş boş atıp durdu. Bu arada dostlar, Hasan Nasrullah o kadar boş konuştu ki dolayısıyla kendisini izleyen Lübnanlılar tepki gösteriyor. Nasrullah'ın bugünkü konuşmasına gelen tepkiler dikkat çekiyor. Clash Report'ta olayı şöyle özetlemiş. Hizbullah lideri Nasrullah'ın bugünkü uzun ve sıkıcı konuşmasını özetlersek, zaten savaştayız ama yaptığımız şey yeterince takdir edilmiyor. Arttırabiliriz ama dikkatli olmalıyız. Bu kadar, başka bilmediğiniz hiçbir şey yok. Dolayısıyla umarız dinleyip vakit kaybetmemişsinizdir. Yine işgalci İsrail ordusu tarafından şu açıklama yapıldı. Kara harekatı devam ediyor. İsrail askerleri tünellerde sözde teröristleri bularak onları yok ediyor açıklaması yapılırken işgalci İsrail'in açıklaması da bu şekilde. Nasrullah ve Hizbullah yıllardır Sünni Müslümanlara karşı savaşıyor. İran adına cinayetler işliyor. Sürekli Kudüs ve Filistin meselesini kalkan olarak kullanıyor. Ancak bu konuda hiçbir şey yapmadılar. Yalnızca silahsız sivillere karşı cihat yürütüyorlar şeklinde. Suriye'de gerek Türkiye'ye karşı savaşmaları gerekse de sivilleri öldürmelerine gönderme yapılmış. Nasrullah bütün dünya Filistin için hiçbir şey yapmıyor dedi. Hizbullah neden hiçbir şey yapmıyor? Nasrullah İsrail'in zayıf olduğunu söyledi. Fakat kendisi yalnızca Suriyeli sivilleri öldürür eleştirisi yapılmış. Alçak İsrail'in alçak Nasrullah'tan hiçbir farkının olmadığını da hatırlatalım. Son gelişmelere bakalım. An itibariyle dostlar, Hamas tarafından El Kassam Tugayları tarafından İsrail ordusuna düzenlenen başarılı operasyondan yeni görüntüler paylaşılıyor. Hamas'ın bu görüntüleri Gazze'nin Beyt Hanun bölgesinden paylaştığını da hatırlatalım. Hamas son günlerde dünya savaş tarihinde dikkate değer çeşitli videolar paylaşıyor. Özellikle sabah saatlerinde tanka yapılan saldırı tüm dünyada konuşuluyor. Hizbullah da propagandayı devam ediyor. İran yanlısı Hizbullah tarafından da sosyal medyada askerlerinin eğitimine yönelik kısa videolar paylaşılmış durumda. Buradan da görüntüleri görmektesiniz. Düne kadar İsrail kara harekatına, kara işgaline başlarmış şeklinde haberler paylaşılırken şu an itibariyle son durumu görmektesiniz. İşgalci İsrail tarafından da yeni açıklamalar yapıldı. İsrail Hava Kuvvetleri'ni görmektesiniz. Burada dostlar, Hamas tarafından öldürülen veya yaralı halde olan İsrail askerlerini helikopterlerle tahliye etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla İsrail tarafından helikopterlere yönelik yeni bir video paylaşılırken Yine İsrail ordusunun teröristleri Gazze şeridinde sözde dini ritüel yapıyor. Buradan da görüntüler paylaşılmış. Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki gerilimden bahsedelim. Türk Devletleri Teşkilatı'nın onuncu zirvesinde Kremlin vassalı Cumhurbaşkanı Tokayev gözlemciye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bilindiği gibi çağırmamıştı. Dolayısıyla Kazakistan medyasındaki habere göre toplantı gergin geçti. Başkan Erdoğan zirve yemeğine katılmadan Türkiye'ye döndü. Bu da Tokayev'e bir tepkiydi. Erdoğan, Tokayev ve İsrail'i destekleyen Orban'a yüz vermedi değerlendirmesini yapıyor. Bu arada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni çağırmamasına rağmen Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'e TOGG'un hediye edildiğini de not düşelim. Astana'dan görüntüleri görmektesiniz. TOGG an itibariyle Tokayev'e hediye ediliyor. Yine Nasrullah'ın konuşmasına şu şekilde bir tepki gelmiş. Filistin medyasındaki habere göre Hasan Nasrullah'ın konuşmasının en önemli kısmı İslam dışı İran Cumhuriyeti'ni savunmak ve Mescid-i Aksa Tufanı operasyonunda yaşananlardan kar sağlamak açıklaması yapılıyor. Nasrullah ne dedi derseniz kısaca aktaralım. Hizbullah zaten İsrail'e karşı gerçek bir savaş yürütüyor. Bazıları bizim topyekun bir savaş başlatmamızı istiyor. Onlara göre kuzeydeki eylemler sınırlı görülebilir ama kesinlikle değil. Hizbullah bazılarının söylediğinin aksine sekiz Ekim'den beri savaşta açıklamasını yapıyor. Hizbullah'ın açıklamaları bu şekilde. Son harita üzerinden dostlar, harita sitesi üzerinden İsrail topçusu Blida kasabasının dış mahallesini, kısacası Lübnan sınırını bombalıyor. Tam olarak neresi olduğunu görmektesiniz. Nasrullah, Gazze cephesindeki baskıyı azaltmayı başardığını söylerken İsrail'in dikkatini dağıttığını iddia ediyor. Nasrullah, Hizbullah militanlarından elli yedi ölü olduğunu da söylerken kendisinin açıklamaları burada gündem olmuş. İsrail ne yapıyor derseniz, İsrail Ulusal Güvenlik Konseyi dünya genelindeki İsraillere ve Yahudilere uyarı yayınladı. Orta Doğu'ya seyahat etmekten kaçının, herhangi bir yerdeki protestodan uzak durun, kendinizin İsrail ve Yahudi olduğunu söylemeyin açıklaması yapılıyor. Blinken konuştu. Amerika Dışişleri Bakanı bilindiği gibi İsrail'i ziyaret ediyor. Bir haftada ikinci kez İsrail'de Netanyahu ile görüştü. Şunları söylüyor. İranlı ajanların saldırılarına yanıt vermeye devam edeceğiz açıklaması yapılıyor. İki İsrail yetkiliye göre İsrail Savunma Bakanı Galant'ın İsrail Savaş Kabinesi'yle bugün yaptığı toplantıya Dışişleri Bakanı Blinken da katıldı. Blinken, İsrail'in rehinelerin serbest bırakılmasını içermeyen Gazze'deki çatışmalara herhangi bir ara verilmesini kabul etmeyeceğini söylüyor. Türk Devletleri Teşkilatı hangi anlaşmaları imzaladı derseniz anlaşmaları görmektesiniz. Astana Bildirgesi kapsamında Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'e Türk Dünyası nişanı verildi.
Yine daha sonrasında altı Şubat tarihinde afet mağdurlarını anma ve dayanışma günü ilan edildi. Türk dünyasının finans merkezine ilişkin yeni bir karar alınacak. Türk İşbirliği kuruluşlarının bayraklarının uyumlaştırılmasına ilişkin yeni bir karar. Ekonomik işbirliği bağlamında gözlemci statüsü verilen bazı ülkelerden bahsediliyor. Yine Türk Kültür ve Miras Vakfı Başkanı da değişmiş durumda. Kısacası dostlar, açıkça söylemek gerekirse çok da önemli kararların alınmadığını not düşelim. Zirvedeki gerginlik dikkat çekiyor. Türkmenistan ne konuştu derseniz, Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Berdimuhamedov konuşuyor. Şu anda Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan güzergahı boyunca Hazar Denizi'ne, oradan Azerbaycan ve Türkiye'ye kadar uzanacak ulaşım koridoru oluşturulması yönünde çalışmalar yapılıyor. Bu trafik koridorları Hazar ötesi koridorların etkinliğini açıkça ortaya koyuyor derken, transit trafiği harekete geçirmek için Türkmenistan'ın lojistik ve ulaşım sistemleri olanakları kullanılmalı açıklamasını yapıyor. Bu arada yeni bir son dakika gelişmesi var. Dolayısıyla videoya sonradan ekleme yapıyoruz. Maalesef İsrail ordusu yine hastaneye saldırı gerçekleştirmiş durumda. Bu sefer Şifa Hastanesi, İsrail'in Gazze şehrinde Şifa Tıp Kompleksi'nin kapısını hedef alan bombalamasından bahsediliyor. Kaç ölü sayısı var şu an itibariyle, şehitlerin sayısı kaç, yaralıların sayısı kaç, yeni bir gelişme olduğu için burada bilgi paylaşılmamış. Konumunu da görmektesiniz. Gazze'nin orta kesiminde İsrail bilindiği gibi bu yakayı tamamen almaya çalışıyor. Mor kısımlar işgal ettiği noktalar. Hamas ise Gazze şehrinin kuzeybatısında iki İsrail aracını tank savarla imha ettiğini duyuruyor. Onun konumu da bu şekilde. Yani artık savaşın şehre gerçekten de sıçradığını görmekteyiz. İsrail'in işgal ettiği noktalar dikkat çekiyor. Evet değerli izleyiciler, sizlere Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Aliyev'in videosuyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Prezident İlham Əliyevin Qazaxıstan Respublikasına səfəri noyabrın üçündə başa çatıb. Astana şəhərinin Nursultan Nazarbayev Beynəlxalq Aeroportunda dövlətimizin başçısının şərəfinə fəxri qaravul dəstəsi düzülmüşdü. Prezident İlham Əliyevi Qazaxıstanın baş naziri Alixan Smayılov və digər rəsmi şəxslər yola saldılar.